Burada bir ya ne bileyim ben ya. Brama Milosierdzia. Kapıdan giriliyor mudur? Denesem mi? Ya İngilizcesi nerede aga? Greco Katolik ha. Bunlar beni almaz ya muhtemelen. Şortla. Bir dakika, şortla almayan Ortodokslar mıydı? Aman. Arkadaşlar ben yine yoruldum. Ve size böyle saçma sapan hayvan gibi düşük bir enerjiyle Festung Breslau. Ha, buranın adı şey Breslau imiş. Alman işgalinde sanırım. Bir dakika, Goben ve Breslau gemisi. Goben Breslau. Şey Yavuz ve Midilli miydi? Evet. Sanırım. Breslau buranın şehrin adıymış. Sonra Lehler artık şey olunca, egemenliği elde edince bu şehirde adını Wrocław yapmışlar. Breslau daha iyiymiş bu arada. Kimse kusura bakmasın. Daha yani güzel bir isim. Breslau. Hatta O ile bitiyor. Çünkü Goben ve Breslau gemileri. Bir AVM'nin içindeyim. Hoppa, SD kartım doluyor. <laughs> Çok fazla boş video çektiğim için. Onu nasıl çözeceğimi düşünüyorum şu an. Ama onun dışında yemek katı en alt katta. Garibime gitti. Başka? Düz bir AVM yani. Şöyle göstereyim. Yukarıları falan. Böyle. Ya müzikten yine telif yersem yemin ederim, yemin ederim. Magdalalı Meryem Kilisesi'ndeyiz. Şapkamızı çıkartalım. Hacı ben bundan alırım. Ben bunu alırım hacı. Ben bunu alacağım çıkışta, hatırlatın. Aa, bir dakika, video yasakmış arkadaşlar. Görüşürüz. Şöyle göstereyim içeriği. Ama çok da bir şey yok. Bay bay.
Çıktım kiliseden. Burası 15. yüzyılda, ha pardon, 14. yüzyıl, 13 1301'de galiba yapılmış mı, yapılmaya başlanmış mı ne? Sonra üstüne de şey koymuşlar, iki tane kule çıkmışlar. Şöyle bir şey aldım.
Poprzestawiać szafy i to wstawimy to z powrotem i polecimy sobie tam.
Para. Şimdi bir yer görmüştüm. Milli takımla ilgili şeyler satıyor, forma falan. Forma almayacağım tabii de. Belki bir şapka, tişört alırım ya. O, yoruldum vallahi yoruldum. Böyle bir meydana geldim bakalım. Nasıl? Garip bir şey buldum. Böyle dükkanlar var. Camdan sadece demin mesela bir terzi gibi bir şey vardı. Sadece o camdan bir şey veriyordu. Binaların yani yerleşim yeri var. Altında böyle dükkanlar düşünülmüş. Çok küçük kabinler gibi. Hatta iki tane mi vardı sadece acaba? Geridekilere çok dikkat etmedim de. Yok, gerçi zaten iki tane gördüm ben. Yanlış alarm arkadaşlar. Ne diyordum? Ha, şey diyecektim size. Bu şehrin konut alanının %70'i yıkılmış İkinci Dünya Savaşı'nda. Sanayisinin ise %90'ı. Yani %70 ne demek ya? Çok fazla. Of. Böyle bir şeyler yazıyor ama altında da bu var. Belki bunun adı Gvarus'tur. Falan ya, lehçe bilen takipçilerim yazsın yoruma. Bir kişi varsa ben neyim? Düşüneyim. Hem lehçe bilme ihtimali olan çok bir tanıdığım yok yani. Bilmiyorum. Şu an oyun müzesine doğru yol aldım. 27 dakika yürüyeceğim. Biraz uzun bir yol. Yeah. Adam bira açtı, sonra patladı, sonra içip tükürdü. Ben de adam videoyu çektim. <laughs> Bilmiyorum başka ya diyeceğim bir şey var mı? Yürüyeceğim yani buradan dümdüz hiçbir şey yapmadan. Yolun kendi yani düz yürüdüğüm yerin yanında böyle bir bina buldum. Hemen girdim. Kaçırır mıyım? Bu da bir kilise. Ne kilisesi, ne siz sorun, ne ben söyleyeyim. Şurada bebeler bir şeye bakıyordu. Rehber bir şeyler anlatıyordu. Ben de oraya bakayım. Vaa, kocaman bir organ varmış. Kocaman. Şuraya bakalım önce. Burası Katolik kilisesi. Çünkü Vatikan bayrağı gördüm. Bu ne aga, bu ne? Evet, güzel duruyor. Çok güzel duruyor. Ve bu kilisenin bir sürü kapısı var ya. Ben nereden girdim, nereden çıkacağım belli değil. Normalde bir tane oluyor. Kapılı kilise olarak da bilinen bu kilise 1700'lerde uyduruyorum. Hayır, çünkü this is Elizabeth of Hungary Basilica in Wrocław. Wrocław. Pekala. Ay. Daha bir yani. O merdiven falan var. Çıkılıyor mudur yukarı? Çıkılmıyor galiba. Bak şuradan girdim. Bu taraftan çıkayım bari. Tadeusz. Bak ya abi bu kişi yazıların hepsiyle kafayı yiyeceğim. Bak lütfen İngilizce yazın arada ya. Oo, minyatür. Ya şu şey değil mi? İbranice. Gerçi İncil orijinal dili hangisiydi? Close the door please. Bak bunu yazmışsınız İngilizce. Wow.
Güzelmiş. India Concept diye bir restoran var burada. Administrasyon bir şey. Wojewódzki falan filan, ne acaba? Ukrayna. Burası bildiğin küçücük bir meydan var ya burada. Çaktırmadan. Ulan, <laughs> ulan siz. Gitmek istediğim yere doğru devam edeyim. Aa, şurası şeymiş işte. Asıl meydan. Inception'daki Araf gibi bir yerdeyiz. Niyeyse orada da böyle şeyler varmış gibi hatırlıyorum. Olmayabilir. Ya burada bir sinagog var diye geldim ama çok da bir sinagog göremedim henüz. Bu sinagoglar neden sarı tuğlayla yapılıyor hakikaten? Şeyde de böyleydi. Budapeşte'de de böyleydi. Şu mu? Bakayım. Sinagog buymuş. Ortadaki şeymiş. Ben bunu <laughs> demin herhangi bir bina diye geçip gittim de. Böyle bir ortam yapmışlar. Şu an ama sinagog tesislerinin içinde bulunuyoruz. Devam edelim. Finlandiya Fahri Konsolosluğu. Şurada İbranice bir şeyler yazıyor. Bir dakika lan, bu Yidiş olabilir mi? Yidiş'in alfabesi var mı? Yidiş de çünkü buralarda eskiden yani hala var mı bilmiyorum da. Buradaki Yahudilerin kullandığı dildi. Bir dakika ya, bunun gerçekten <laughs> use your mobile phone to see what is inside at night. Bro, I can't wait that long. Ama bu Yidiş lan galiba. Ben şimdi düştü jeton. Baroque pipe organ by Baraka which burned down on 76. Bu arada burası 1963'te bir çiçek salgınına ev sahipliğinde bulunmuş. Bu sebepten dolayı şehir kapatılmış. Bu ne? Hadi canım, ben buna binerim. Ben buna binerim yani, kimse tutamaz beni. Buna bineceğiz arkadaşlar. <laughs> Bu hamster şeyi. <gasps> Hakikaten öyle. Oh. <laughs> Çok korkunç. Buradan düşmek çok olası, çok olası, çok olası. <laughs> Aa, bu çok güzelmiş ya. Denedik, gördük. <sighs> Şimdi oyun müzesine devam. Neredeyse oradayız. Etrafı göstereyim dedim. Çünkü şu bina güzel gözüktü açıkçası. Şurada da evler var. Buyurunuz. Bakın hala Sweetballs. Orada ne var ya? Açık galiba. Şey, açık hava. Açık hava. Ha, orası eski gar falan mı? Öyle duruyor, bilmiyorum. Ya bu arada sinirlenirim. Şu an neye sinirlenirim biliyor musunuz? Eğer bu oyun müzesinde İngilizce yoksa. Sinirlenirim gerçekten. Falan olurum yani.